Eğer bir insan on tane fakiri yedirip içirecek bir maddi imkana sahipse veya onları giydirecek bir e, imkana sahipse bu kimsenin üç gün değil üç yüz gün oruç tutması bile onun kefareti olmuş olmaz. Yani namazın yerine ben şu kadar para verirsem namaz borcum düşer. Öyle bir uygulama yok dinde. Efendim bir imam, benim babam öldü, annem öldü, gelip işte senin annen baban öldü bana şu kadar iskat parası ver. Böyle bir şey yok.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyenler, Farkında mısın'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam öncelikle siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Şimdi bir arkadaşımız da hocam dedem vefat ettiğinde imam gelip dayılarımdan iskat istemişti. Dinde, dinimizde iskatın yeri nedir?
Dinimizde iskatın yeri nedir? Bunu ayırmamız lazım. İskat düşürmek demek. Mesela ben oruç tutmadım, hastaydım, kazaya kaldı orucum. Veya bir orucu kasten bozdum, üzerime kefaret orucu kaldı. Daha farklı oruç kefaretleri de var, nedirler var vesaire. Ve ben bunları ödemeden öldüm. Veya ödeme imkanı sağlığım olmadan hasta oldum. Hasta olduğum için artık oruç tutacak bir gücüm kuvvetim yok. Hastalığımdan ve yaşlılığımdan dolayı. Bu İslam bana şu hakkı veriyor Allah Celle Celaluhu. Kolaylık veriyor. Kulum eğer o sağlığa sahip değilsen onun yerine bir günlük bir bedel, fitre bedeli ödeyebilirsin. Bugünkü kırk lira, bugünkü fiyatıyla kırk lira. Sabah akşam bir insanın e, karnını doyuracak kadar bir miktar. Bunun İslami ölçüleri var. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı da bunu bu tarih yani iki bin yirmi iki olarak böyle e, tespit etmiş. Şimdi bu parayı vererek o borcumuzu düşürmüş olabiliyoruz. Gecikmesinden dolayı Allah bize affeder etmez, orayı konuşmuyorum yani. Peki iskat burada olur mu? Olur. Burada sıkıntı yok. Yani bir kimse hatta vasiyet etmesi de vaciptir. Ben diyelim ki oruç tutmamışım, seferdeydim veya hastaydım veya yemin etmişim kefaretini ödememişim. Hani kefarette yanlış bilinen bir mesele var. İşte yemin kefareti yemin etmiştim, e boz üç gün oruç tutarsın. Öyle değil. Eğer bir insan on tane fakiri yedirip içirecek bir maddi imkana sahipse veya onları giydirecek, giydirecek bir e, imkana sahipse bu kimsenin üç gün değil üç yüz gün oruç tutması bile onun kefareti olmuş olmaz. Bunun ne yapması lazım? O bedeli ödemesi lazım fakirlere, ihtiyaç sahiplerine.
Dolayısıyla e, yemin kefaretleri gibi ve diğer daha başka kefaretler de var. Burada bir meseleyi uzatmayalım. E, oruç gibi yerlerde bu iskat, yani o vazife sorumluluğu, o borçları düşürür. Ve kişi ölmeden önce eğer ki öyle bir bilgisi varsa, henüz ödemediyse vasiyet etmesi de ona vaciptir. Peki namazla alakalı böyle bir şey var mı? Namazla alakalı öyle bir şey yok. Yani namazın yerine ben şu kadar para verirsem namaz borcum düşer. Öyle bir uygulama yok dinde. Onun için kimse kimsenin yerine namaz kılamaz zaten. Benim yerime benim oğlum yüz bin rekat namaz kılsa benim iki rekatlık namazıma denk gelmez. E peki bu yapılırken niçin yapılıyor? E bu yapılırken bir hüsnü zan olarak yapılıyor. Yani Mevla Teala Hazretleri Erhamur Rahimindir. E böyle bir e, namaza bir günlük, hani oruçta madem var böyle bir şey, ha böyle bir şeyde Allah'ımıza yalvarmış yakarmış olalım. Ama kesin diyen hiçbir alim yok zaten. Dolayısıyla bir umut. E, Nimet-i İslam'ın sahibi e, çok güzel bir eserdir, ilmihaldir. E, kesinlikle okunması gerekiyor. E, şöyle diyor, yani bunu biz şey olarak almayalım. E, iskat olmadı diyelim. Peki bir ölenin adına bir hayır yapılsa bu ölene fayda verir mi? Kesin verir. Bir ittifak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el meyyitu kel garik. Ölen kimse boğulan kimse gibidir buyuruyor. İmdat eder, yardım ister canlılardan. E bu şekilde ona nasıl yardım edilir? Dua ederek edilir. Onun adına hayır hasenat yapılarak. Bu fakire, efendime söyleyeyim talebeye, medreseye yardım etmek gibi ve birçok ihtiyaç sahiplerine yapılan yardımlarla beraber olabilecek bir destektir ölen kimseye. Yalnız şuraya dikkat çekmek istiyorum. Efendim bir imam, benim babam öldü, annem öldü, gelip işte senin annen baban öldü bana şu kadar iskat parası ver. Böyle bir şey yok. Asla ve asla olmaması gereken, hatta biraz kaba mı olur bilmiyorum ama densizliktir bu yani. Öyle kimsenin, ailenin böyle bir borcu yok yani. İmam da sanki alacaklıymış gibi e, fakirlere vereceğim. Vereceksen bile senin böyle bir hakkın yoktur. Eğer aile, o ölen kimse vasiyet etmişse malının üçte birinden aile vermek zorunda varisleri. Vasiyet etmemişse öyle bir zorunlulukları da yoktur. Ancak annemiz babamızdır, ahirete borçlu gitmesin ve ona bu iyiliği yapmaları tabi o aileye imkanları varsa yakışan bir şeydir.
Zaten hocam e, o borcunun olup olmadığını da dışarıdan biri bilemez. Yani en yakın ya ailesi bilir ya da vasiyet edildiyse bilir.
Onun dışında hariciden bir insan bilemez ki ne kadar borcum var, ne kadar iskat vermem gerekebilir yani.
O da işin ayrı bir boyutu, dediğin gibi doğru söylüyorsun. Yalnız şu toplumumuzun belli bir kesiminde var, bir hüsnü zan olarak böyle bir şey yapılıyor. Yapılmasında bir zarar var mı? Nimeti İslam'ın dediği gibi Mehmet Zihni Efendi, öyle adına hayır yapmanın hiçbir zararı yoktur. Kesinlikle kârı var, avantajı var.
Allah razı olsun hocam. Yani gayet açıklayıcı bir cevap oldu. Bölümün burada sonuna gelmiş olalım İnşallah. Sevgili izleyenler, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın inşallah. Çünkü biliyorsunuz Farkında mısın'ın bölümlerini biz sizlerin sormuş olduğunuz sorular üzerinden giderek çekiyoruz. Yani burada sizin sormuş olduğunuz sorular bu videonun, bu serinin devamı için hayati önem taşıyor. Bu manada daha duyarlı olmanızı sizden istirham ediyoruz. İnşallah sizlerden yorumlar bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. Esselamu Aleyküm.